Neredeyim ben? Neredeyim ben? Aç şu kapıyı! Kimse yok mu? Allah kahretsin, açın şu kapıyı! Lan neredeyim ben? Of. Lan neyin içine düştüm ben? Neden? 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 Yetmedi mi? Yetmedi mi? Yetmedi mi? Neden? Yetmedi mi?
Çünkü sen benim karımsın. Bütün bunlar, her şey sadece bu yüzden. Üzgünüm Ebru. Ebru? Ebru. Ebru. Aç gözlerini. Ebru.
Uzay. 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 Nasıl yaptın bunu bize? Bunu bize nasıl yaptın? Nasıl yaptın bunu bize? Bunu nasıl yaptın bize? Bunu nasıl yaptın?
Dur. Dur.
Nasıl?
Ya da durma.
Nasıl? Nasıl?
Durma tamam, ne söylesen, ne yapsan haklısın, durma.
Uzay.
Bebeğimiz olacaktı bizim, biliyor musun? Bizim çocuğumuz olacaktı Uzay, biliyor musun? Bizim çocuğumuz, bizim bebeğimiz olacaktı, biliyor musun? Vurdular onu. Vurdular çocuğumuzu, vurdular. Uzay vurdular, Uzay çocuğumuzu.
Biliyorum. Ve hiçbir zaman unutamıyorum. Unutmuyorum. Her gece senden özür diliyorum. Doğmadan ölen bebeğimizden özür diliyorum. Rüyalarıma giriyor. Bir gün erkek, bir gün çok tatlı bir kız. Her gün başka başka çocuklarımız oluyor rüyamda. Ben çok yoruldum. Üzgünüm Ebru. Çok üzgünüm.
Anlamıyorum Uzay. Anlamıyorum, hiçbir şey anlamıyorum. Anlat bana yalvarırım, anlat bana ne oldu? Neden? Madem üzgünsün neden Uzay, anlamıyorum.
Çünkü birinin yapması gerekiyordu.
Bu mu? Bu kadar mı Uzay? Çünkü birinin yapması gerekiyordu. Bu mu?
Evet, bu kadar. Başka bir yolu yoktu. Zaten başka bir çaresi olsaydı kesinlikle yapmazdım. Borcum vardı.
Ne borcu Uzay, Allah aşkına ne borcu?
Vatan borcu. Beni ben yapan topraklara, beni ben yapan insanlara borcum vardı. Ödeme günü geldi ve ben de ödedim. Ödemeye de devam ediyorum. Çok özür dilerim. Ama bunun için bir gün bile pişman değilim.
Değdi mi? Değdi mi?
Değmesi için ne gerekiyorsa yaptım. Yapıyoruz. Bazen başarılı oluyoruz, bazen olamıyoruz. Ama elimizden gelen her şeyi yapmaya devam ediyoruz. Ebru, Sadece tek bir şeyden pişmanım.
Ne?
Sana yalan söylediğim için pişmanım. Seni aldattığım yalandı. Sen zaten bunu öğrenmişsindir bir şekilde biliyorum. Pek belli edemedim. Beceremedim. Ama seni çok seviyorum. Ve bir gün olsun bile seni aldatmak aklımın ucundan bile geçmedi. Ben sadece benden nefret etmeni istedim.
Neden?
Çünkü bir gün sonra ölecektim. Eğer benden nefret edersen daha az üzülürsün diye düşündüm.
Ama öyle olmadı. Öyle olmadı Uzay. Sen öldükten sonra ben kayboldum. Kahroldum Uzay. Kahroldum.
Al şunu ve hemen bu ülkeyi terk et, tamam mı? Sadece bir süreliğine. Böyle olmak zorunda.
Ne bu?
Sana mail attım. Yaşayabileceğin şehirler, yapabileceklerin onlarca olasılık. Tamam mı? Sadece bir süreliğine. Bütün bunlar bittikten sonra...
Sonra?
Sonra
Sonra.
ben bu yüzüğü parmağımdan hiç çıkarmadım. Şimdi neden çıkarttım diye soracak olursan.
Neden?
Sonra dedim ya, bütün bunlar bittikten sonra eğer tekrar kavuşursak zorlama yok ama, tamam mı? Bir şekilde senin karşına çıkmayı becerebilirsem ve sen de bana bu yüzüğü verirsen hayatımın sonuna kadar çıkarmamak üzere bu parmağı takacağım. Yok eğer vermezsen hiçbir şey söylemene gerek yok. Sessiz sedasız senin hayatından çıkacağım. Tıpkı şimdi yapmak zorunda olduğum gibi. Seni çok seviyorum.